Bebeğim sabah akşam yanındaydım, hep yanındaydım. Gördüklerime inanamadım, keşke yanılsaydım. Sensiz olurum deme, unutma camın altında beklediğim günleri. Hatıraları sakın unutayım deme o günleri. Seni çok ama çok seviyorum ama gelemem artık ben geri. Bebeğim sen benim her şeyimdin, gözümün nuru, şuurumu kaybettim ben. Seni çamur candan da beter, bunu hak etmedim ben. Çok kişi demişti zaten bu kız seni şöyle çirkin, sensiz kimse tam. Sen sevdirdin kızım, sevdirdin, ben severim hem de Allah'ına kadar. Geriye kalan sadece anılar, meleklere derdimi anlatsam hepsi ağlarlar. Yalanlar tabii eğer ortada bir ayrılık söz konuysa. Oysa ben ağlar sanki rüyadayım, biri gelip de beni keşke kaldırsa. O kadar çaresizim ki aynen aşkımızın karanlık yollarında gezen bir kedi gibi deli gibi aşık ben sana. Seni aldatan ölsün, hadi gel yanıma. Ben nice ayrılıklar gördüm ömrümce, nice kuşlar gördüm. Kırılmış kolu kanadı, yeryüzü çekildi ayaklarımın altından. Çok hızlı geçti başıma aynen bir tavan gibi. Sen dur yavaş yavaş her tur bana da gel ver duş. Bazen ağlarım yani bana gel hele istemiyorsan güle güle. Tane tane katre katre aktı gözyaşlarım. Kör gözlerim seni özledim, Caddeyi gözlerim gözlerim kapalı, kalbim yaralı. Yani bana küstün, sen beni üzdün, düzdür senin yolların. Seni kolladım, kollarım bağlı, kulağım sağır, sen yoksun bebeğim, neye yarar bu beden seni arar. Sensin evet gerisi zarar, senin elinde karar, benim kalbimde yara, benim elimde yüzük. Bak bebeğim nane düştü, ne nameler gördük, mum gibi söndük, canlı canlı gömüldük, emildik, sömüldük, yenildik, süzüldük.
Ararım seni bu yollarda yapayalnızken, yanar bu yüreğim bebeğim sensizken. Ararım seni bu yollarda yapayalnızken, yanar bu yüreğim bebeğim.
0 kilometre yeni bir araba alırım. Mahallede kızlara ben havamı atarım. Sağ çek sol çek bir çaka atarım. Gözlüğümü takar birden gaza basarım. Arama ben anasını satarım. Aman her yeri toz dumana katarım. Yollar tıklım olsa ne yazar? Söyle yavrum beni kim tutar? Vay anam ben belalıyım be. Vay anam gözlerim toz pembe. Direksiyonu çeviriyorum bir sağ bir sol.
Ey anam, tekerim fır dönüyor. Ey anam, bak kızlar bakıyor, çekilin yoldan bir bela geliyor.
Bas gaza, bas gaza, aşkım bas gaza. Kim tutar seni bas gaza? Yollar senin hiç durma. Hadi uçur beni buradan. Bas gaza aşkım bas gaza. Kim tutar seni bas gaza? Yollar senin hiç durma. Hadi uçur beni buradan.
Bir fıstık görsem frene basarım, çaktırmadan güzel mi bakarım. Güzelmişsin be cicim, hadi gel beraber iki tur atalım. Gel beraber onlara dalalım. Kıvrak deli dolu bir CD takalım. Bokslar kaliteli baslar bum bum. Vay anam, ben bela mıyım be? Vay anam, gözlerin toz pembe. Egzozun sesi kulakları deliyor.
Aşkım bas gaza, kim tutar seni bas gaza? Yollar senin hiç durma. Hadi uçur beni buradan.
Bana ne, bana ne, şimdi duracağım. Bana ne, bana ne, şimdi öpeceğim. Nerelere geldik diye sorma.
Sen de istiyorsun, açık konuş, susma.
Bana ne, bana ne, şimdi duracağım. Bana ne, bana ne, şimdi öpeceğim. Benimle oynama, hadi gel kaçma.
Hadi, hadi, açık konuş, susma.
Vay anam, bak geldik yola. Vay anam, aşık oldum ben sana. Hadi beni biraz daha getir gaza.
Bas gaza, bas gaza, aşkım bas gaza. Kim tutar seni bas gaza? Yollar senin hiç durma. Hadi uçur beni buradan. Bas gaza aşkım bas gaza. Kim tutar seni bas gaza? Yollar senin hiç durma. Hadi uçur beni buradan.
Vay anam, arkamda polis var. Umarım kızın yanında havamı bozmaz. İnşallah şimdi beni durdurmaz.
24 çift 0 sağa çek çabuk.
Bana mı çatar bu trafik cezası? Benim hatam değil de kimin hatası? Sözün gelişi çok güzel, dinlemekse berbat. Hey anam hey babam, hep hayallerle yat. Ne olursun polis abi, beni bir kerecik affet. Bir şans versen yaylan desem.
Ehliyet ruhsat lütfen. Buyur abi. Evraklar tamam. Alkol de yok. Tutmayayım seni.
Bas gaza, bas gaza, aşkım bas gaza. Kim tutar seni bas gaza? Yollar senin hiç durma. Hadi uçur beni buradan. Bas gaza aşkım bas gaza. Kim tutar seni bas gaza? Yollar senin hiç durma. Hadi Uçur beni buradan.
Sagopa yaşlı çocuk, saçlarında kış, son beyaz yağışlarım, yarışlarım varışlara. Demek bu rap varoşlara. Küfür eşittir hür kültür, tenhalarda dönüşür haykırışlara. Burası yerin altı, yerin altındaki ayna. Kuvvetli gösterilir aksini burada. Herkes sıradan vatandaş. Ben bu yolda bir küfürden haklı amiral. Evliyayı rap desen de kabulümüz rumuz. Yunus gördü netti. Çevre sakinim çok aksileşmiş, içlerimde 5 kuruşluk hırslarıyla kavrulur durur. Kaç liraydı onurunuz? Satılık armağan değil, irade gururunuz. Küfürbaz gizemli rapçi, 26 arifesi yorgun bekçi. Tek bir aldım sözümün evvelinde, rap yaparken ve günahımı girdim. Küfürbaz gizemli rapçi, 26 arifesi yorgun bekçi. Tek bir aldım sözümün evvelinde, rap yaparken ve günahımı girdim. Küfürbaz gizemli rapçi, 26 arifesi yorgun bekçi. Tek bir aldım sözümün evvelinde, rap yaparken ve günahımı girdim. Küfürbaz gizemli rapçi, 26 arifesi yorgun bekçi. Tek bir aldım sözümün evvelinde, rap yaparken ve günahımı girdim. Kaç dünya güzeli öldü boşa giden narda. Üniversite mezunu bu Sago sokak çocuğu. Dilde yüzer bile Mirada rap damarda. Tek yatakta 3 kişi yatarız, bir silahsız kuvvet, 2 mic check, 3. Sagopa Kajmer pesimist rap yaparken günahımı girdim. Yabani toprağında düşünen cesetler kuş önüne.